Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle balıklarımıza bir canlı yem olan Artemia hazırlayacağız. Artemia hazırlarken nelere dikkat etmek lazım? Artemia'nın balıklara faydası nedir? Bunları konuşacağız. Artemia satın alacaksak bunun iki çeşidi var. Birincisi böyle bunun gibi hazır paketli Artemia'lar var. Rotifish'in mesela ben aldım. Bunun gibi başka da var. Sera'nın falan da var. Bunlarda kendi içinde Artemia yumurtası var, tuzu var. Hazır bir karışım. Bunu alıp işte Artemia çıkartma setine koyup çıkartabiliyorsunuz. Ama bunun haricinde bir de sadece yumurta olarak satılanları var. Onları da kullanabilirsiniz. Onları kullandığınız zaman da iyotsuz kaya tuzu koymanız gerekiyor içerisine. Bunlarda tuz koymanıza gerek yok. Zaten kendi içerisinde yeterli tuzu var. Şimdi bunu nasıl hazırlayacağız ona geçelim. Öncelikle bir Artemia setine ihtiyacınız var bunu çıkartmak için. Bu hazır alabileceğiniz bir set de olabilir. Ya da pet şişeden kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Benim kullandığım hazır bir set var. Onu göstereceğim şimdi. Benim kullandığım set böyle arkadaşlar. İşte normal bu akvaryumun camına, kenarına takılabilir halde. Alt tarafında bir tane hortum, bir tane vana var. Bu vananın da ucuna bir tane hortum bağlayıp bu hortumu hava motoruna bağlıyorsunuz. Bu 500 mililitrelik bir set. Genelde zaten Artemia setleri 500 mililitreliktir. Buna 500 mililitre suyunuzu koyuyorsunuz. Bunu içerisine boşaltıyorsunuz. Ve sonrasında çok abartı olmayacak şekilde sadece içindeki yumurtaları çevirecek seviyede bir hava veriyorsunuz. Sonra bu artemiaların çıkması yaklaşık 18-24 saat arasında oluyor. Hazır olduktan sonra da bu artemiaları süzüp balıklara veriyorsunuz. Şimdi ben bu tüm aşamaları sizinle beraber detaylarıyla paylaşacağım. Gelin beraber halledelim. Arkadaşlar öncelikle Artemia çıkartma setimizi, hortumlarımızı bağlıyoruz. Bağladıktan sonra Artemia çıkartma setimizi suyla dolduruyoruz. 500 mililitre olacak şekilde suyumuzu dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Artemia çıkartma setimizi suyla doldurduk ve bunu suyun içerisine yerleştirdik. Şurada siz kamerada su yok gibi görüyorsunuz şu kısımda. Akvaryumda su yok ama Artemia çıkartma setinin içerisi suyla dolu. Yani bu set komple ağzına kadar suyla dolu. Bunu buraya koymamızın sebebi de şu arkadaşlar, suyun içine koymamızın sebebi şu. Artemia'nın çıkma sıcaklığı 25 ile 30 derece arasındadır. Benim şu anda akvaryumum 26 derecede, su ısısı 26 derecede. Ben de bu sebepten dolayı bu Artemia çıkartma setini suyun içine koyuyorum ki bu Artemia setinin içerisindeki sıcaklık da 20-26 derecede olsun ve bu da Artemia çıkartmak için uygun bir sıcaklık seviyesidir. Eviniz 25 derecenin üstünde bir sıcaklığa sahipse bunu akvaryumun içine koymak zorunda değilsiniz. Şimdi bunun içerisine Artemia yumurtalarımızı ekleyeceğim. Şimdi Artemia'larımızı eklediğimiz zaman bazen üstte şu şekilde yumurtalar kalabiliyor. Bunları karıştırarak suyun dibine göndermeniz lazım. Bunu karıştırırsanız bunlar suya karışır ve havalanır ve Artemia çıkar. Bu arada gördüğünüz gibi en alt tarafa yoğun bir miktarda tuz geldi. Bu biraz daha fazlaydı aslında. Şu anda havalandırma çalıştıkça buradaki tuzu eritiyor. Hani bunun içinde tuz var diye biz tuz koymuyoruz. Daha önce de söylediğim gibi eğer ki siz sadece Artemia yumurtası satın alırsanız içerisine iyotsuz kaya tuzu koymanızı tavsiye ederim. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Demin koyarken aslında gördünüz ama sözlü bir şekilde söylemedim. Bunu da özellikle belirteyim. Bu Artemia setine koyacağınız su akvaryumun kendi suyu olması lazım. Akvaryumun kendi suyuyla bunu hazırlamamız lazım. Bu önemli. Evet. Arkadaşlar şu anda her şeyimiz hazır. 18 saatle 24 saat arasında bu Artemia'lar çıkmış olacaklar. Çıktığı zaman da zaten sizinle videonun devamını çekip paylaşacağım. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da şu: bu 18-24 saat süre içerisinde mümkün olduğu kadar ışık görmesi lazım. Çünkü Artemia'lar ışıkla Daha iyi bir şekilde çatlıyor yumurtalar. O sebepten ben gün boyunca geceye kadar ışığı açık bırakacağım. Şu an sabah saatlerindeyiz. Sonra yarın sabah artemiyalarım çıkmış olacaklar. Sonrasında süzme işlemini gerçekleştirip balıkların bu artemiyaları nasıl yediğini hep birlikte izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 24 saat geçti. Hatta 24 saatten biraz daha uzun bir zaman oldu. Artık artemiyalarımız hazır. Artemia yumurtalarımızın büyük bir çoğunluğu çatladı ve canlıya dönüştüler. Şimdi gelin bu artemia yumurtalarını süzelim. Süzdükten sonra da balıklarımıza verelim. Şu anda havayı kestik. Bunu da buradan alıyoruz. Şu an kıpırdayan artemiyaları görebiliyorsunuzdur. Yavaş yavaş hem kıpırdıyorlar hem de dibe doğru çöküyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu süzme işlemine geçeceğiz. Süzmek için de şöyle bir süzgecimiz var. Bu süzgeçle artemiyaları suyundan arındıracağız. O ilk gelenler arkadaşlar şöyle. İlk gelenler kabuklar. Biz o kabukları kullanmıyoruz. Yani kabukları bizim akıtmamız lazım. Bize kabuğun haricinde kalanlar lazım sadece. Yani canlılar lazım. Biz o yüzden o kabuk kısmını şu anda akıttık. Tabi biraz hızlı geliyor süzgeç. Bunu süzmekte biraz zorlanıyor. Biraz azalttık. Şu anda gördüğünüz gibi artemiyalar içindeler. Bir kısmı yüzüyor, bir kısmı oralarda. Şu an gördüğünüz gibi içinde birikiyorlar. Şu gördüğünüz kahverengilerin hepsi canlı. Arkadaşlar burada bir püf nokta var. O da şu. Şu an bunlar tuz koyduğumuz için bayağı bir tuzlular. Bunları bir tuzundan arındırmamız lazım. Balıklara zarar vermemesi için. Şimdi biz bu sebepten dolayı bunları yıkıyoruz ama şöyle bir şey var. Bu benim sadece akvaryumda kullandığım bir maşraba. Ben bu maşrabaya şu anda akvaryumdan su aldım. Bu aldığım suyla Duruluyorum artemiyaları ve şu anda yani çeşme suyu kullanmıyorum ya da içme suyu kullanmıyorum. Akvaryumun kendi suyunu kullanıyorum. Şu an artemiyalarımız hazır. Gidip akvaryuma verebiliriz. Önce yavrularımıza küçükten bir damlatıyorum. Çok az vereceğim yavru vatozlara. Evet, içerisine attık. Şimdi motoru kapatıyorum arkadaşlar. Motor kapalıyken bütün artemiyalarımı buraya döküyorum. Şu an nasıl yemeye başladıklarını görebiliyorsunuz. Hepsi canlı yeme saldırıyorlar. Şu anda yiyorlar. Daha yakından göstermek istiyorum. Evet, burada artemiyaları daha net görebiliyorsunuz bu açıda. Şu kameranın önünden geçenlerin hepsi canlı artemiyalar. Akvaryumun her tarafına yayılmış durumdalar. Ve bunları balıklarımız afiyetle tüketiyorlar. Bunları yemeleri yaklaşık yarım saate yakın sürüyor. Hepsini temizlemeleri. Hem Tropheus'lar yiyor hem de zemine çökenleri de vatozlar yiyorlar. Hani vatozlar da çok seviyorlar Tropheus'lar da. Tabii burada şey var, çok tartışılan bir konu var. O da şu. İşte deniyor ki ya Tropheus'lar otçul bir balık ve onlara canlı yem vermek sağlıklı değil diye bir görüş var. Ama ben bu görüşe asla katılmıyorum. Bu balıklarımız doğru otçul besleniyorlar ama aynı zamanda da bu balıklar gölde buldukları böcekleri de yiyorlar veya küçük balıkları da yiyorlar. O sebepten dolayı bu balıklara yani Artemia vermenin hiçbir sakıncası yok. Hatta verdikten sonra şunu çok net göreceksiniz. Renkleri daha canlı, daha böyle renklerini gösterir hale gelecekler, daha parlak görünecekler ve çiftleşmelerine de ciddi anlamda etki olacak. Ben yani çok fazla değil, 15-20 günde bir, 25 günde bir muhakkak Artemia veriyorum. Ha, yavru balıklarıma çok daha sık veriyorum. Haftada bir veriyorum. Bazen haftada 2 veriyorum. Ama büyük balıklarıma böyle 15-20 günde bir genelde veriyorum ve afiyetle tüketiyorlar.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin bana soracağınız bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Hatta yorumlara hangi konuda video çekmemi istiyorsanız lütfen onu da belirtin. Sizden gelen taleplere göre video çekimlerini gerçekleştirebilirim. Bana video konusu önerebilirsiniz yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.